Herkese merhaba. Muhabbetik TV'ye yeniden hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Bu zamanda malum süreçten dolayı. Süreç olmasa da tabii ki en önemli şey sağlık, sıhhat. Hazırsanız videomuza başlayalım. Kanalımızın ikinci videosuyla karşınızdayız. İkinci tanıtım videomuzu çekeceğiz. Aslında bir tanıtım videosu daha gelmeyecekti. Fakat kanalımızla alakalı küçük bir güncellemeye gittik. Bununla alakalı size bilgi vermek için yeni bir tanıtım videosu çekiyoruz. Peki nedir bu güncelleme? Hemen bundan bahsetmek istiyorum. Malumunuz, izleyenler bilir. İlk videomuzda kanalımızın ana temasının müzik olacağından bahsetmiştik. Fakat dediğimiz gibi bir güncellemeye gittik ve müzik olan temamızı daha geniş bir başlıkla sanat olarak karar verdik. Yani Muhabbetik TV'nin ana teması sanat olacak. Sadece müzik değil, başka sanat dallarını da içeren bir kanal olacak. Peki bu kararı neden verdik? Şu yüzden verdik. Mevcut donanımımız ve sahip olduğumuz potansiyel çevreden dolayı bu kararı verdik. Eğer vermeseydik, bu güncellemeyi yapmasaydık hem kendimize hem de sizlere haksızlık etmiş olacaktık. Bu yüzden böyle bir karar verdik. Biraz böyle kervan yolda düzülür hesabı oldu. Fakat çok geçmeden bu kararı almamız da aslında içerik üretimlerimizi sizlerle paylaşmadan iyi oldu. Peki bu bahsettiğimiz donanımımız ve potansiyel çevremiz nedir? Kimler var bu çevrede? Hemen bundan bahsedelim. Önce donanım kısmından bahsedelim. Şöyle ki ben Deniz'in sahip olduğu ve icra etmiş olduğu ve icra etmekte olduğu iki meslek var. Diplomalı meslekler bunlar aynı zamanda. Birincisi kütüphanecilik, parantez içinde bilgi ve belge yönetimi güncel adıyla. Diğeri ise fotoğrafçılık ve kameramanlık. Kütüphanecilik Marmara Üniversitesi'nden, fotoğrafçılık ise Anadolu Üniversitesi'nden diplomalarım. Kütüphanecilik mesleği, bilgi ve belge yönetimi bölümü sizlerde pek bir şey çağrıştırmayabilir. Ama hiç merak etmeyin, bununla alakalı da içeriklerimiz olacak. Öncelikle kütüphanecilerin yapmış olduğu iş, benim nezdimde yani yapmış olduğumuz iş gerçek bir sanat. Fakat bir sanat icra etmiyoruz. Onu hemen belirtelim. Ne tarz bir sanatla ilişkisi var derseniz, kütüphanecilik adı üstünde kütüphanede geçen kitaplarla iç içe yaşanılan bir meslek. Kütüphane demek, kitap demek, kitap demek, edebiyat demek, şiir demek, roman demek, öykü demek. Yani kanalımızda edebiyat içerikleri olacak, şiir içerikleri olacak. Fotoğraf ise zaten hepinizin takdir edeceği gibi çok özel bir sanat dalı ve eski bir sanat dalı. Birçok sanat dalından daha eski belki. Bununla alakalı da paylaşımlarımız, içeriklerimiz olacak.
Fotoğrafçılıkla alakalı çok yakın bir zamana kadar bir işletme sahibiydik zaten. Malum süreçten, pandemiden dolayı ara vermek zorunda kaldık. Bu işten de para kazanıp hayatımızı idame ettirdik uzun bir süre. Fotoğraf sanatıyla alakalı da kanalımızda paylaşımlar olacak. Ve tabii ki de müzik zaten var. Müzik olarak yola çıktığımız bu yolda müzik paylaşımları olmadan olmaz. Müzikle alakalı bir diploma sahibi değilim. Fakat fotoğrafçılığa ve kütüphaneciliğe ayırdığım zaman kadar en az müziğe de zaman ayırdım. Kurslara gittim, özel dersler aldım, kendi kendime çok çalıştım ve bir yere kadar geldiğimi düşünüyorum. Çok usta, profesyonellikle alakalı bir iddiam yok tabii ki. Bizimkisi tamamen ilgi, sevgi. Müzikle alakalı dediğimiz gibi paylaşımlar olacak. Bunun yanında bağlama ve gitar enstrümanları ile alakalı paylaşımlarımız olacak. Ve tabii ki bu potansiyel çevremizden kastımız olan bu sanatları icra eden kişileri konuk alarak sayfamızda sizlerle buluşturacağız. Bu kişiler tabii ki çok ünlü sanatçılar vesaire değil. Ama bu sanatları gerçek anlamda icra eden arkadaşlarımız, dostlarımız ve hocalarımız olacak. Böylece kanalımızı zenginleştireceğiz. Böylece gerçekten sanat içerikli, sanat kokan bir kanal olacak Muhabbetik TV. Ve bu şekilde Muhabbetik TV kanalımıza yeni bir boyut kazandırmış olacağız. Çok içerikli, çok boyutlu bir kanal olacak. Gerçek bir sanat kanalı olacak. Yani hedefimiz bu şekilde. Bunun için uğraşacağız. Bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik sayılır. Videomuzun sonuna gelirken hatırlatmak isteriz ki kanalımıza abone olursanız, bize destek olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Açıklama kısmına Instagram adresimizin linkini de bırakacağız. Muhabbetik.tv. Instagram adresimizden, yine YouTube kanalımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bize yorum yapabilirsiniz. Ne tarz içerikler istediğinizle alakalı ya da fikir vermek isterseniz, tavsiye vermek isterseniz bunları seve seve dinleriz. Gerçekten de çok memnun oluruz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve muhabbetle kalın. Üçüncü videoda teknoloji kanalı izlemeyiz inşallah.